Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Mega bir kasamız var. Biraz hard mı denesek? Çok da hardlaştı. Aha, Scatter. <laughs> Sever misiniz Scatter? <laughs> Bayılırım. Çılgın bir şekilde karşınızdayım değerli arkadaşlarım. Aha, aha yerleştirdik ufaktan. Oh, şunlar çok tatlı ödüyor var ya. Of diyorum, of. Evet, oyun kıyaslayacağız değerli arkadaşlarım. Çok da güzel başladık bu arada. <laughs> Tatlı tatlı başladık. on bin lira yakın karla başladık. Umarım devamında gelir. Daha beş spin çevirmeden değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi en popüler, en çılgın, en çok kazanılan slot oyunları. Hatta E G T slot oyunları arasında en çok kazanılan iki adet oyunu kıyaslayacağız. Biri yüz Burning Heart olacak. Diğeri de iki adet oyun var aklımda. Shining Crow olabilir. Veyahut da of. Başa yüzüm atsaydı ne olurdu biliyor musunuz? Direkt oyunu bırakırdık. Yakmıştık burayı, kurmuştuk masayı. Kurmuştuk table'ı. Diğeri de kırk Lucky King olabilir. Aslında Burning Heart serisi de olabilir. Bakacağız değerli dostlarım. Nabza göre şerbet. Şuraya bir, bir görek, bir geçek, bir şeyler yapak şöyle. Kaç yer daha gitmeye çalışacağım. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu da bilelim değerli arkadaşlarım. Hadi oğlum. Cenabettin. Ah, ah kaçıyor yine şu üzümler var ya. Oh, çok komelli kaçıyor var ya. Çok komelli kaçıyor. <laughs> Ama devamında gelecekmiş gibi değil mi sanki değerli arkadaşlarım? yüz spin burada atmayı planlıyorum. Planlarım dahilinde yüz spin var. Devamlı bakacağız. Verir vermez nasıl olur bakacağız. <laughs> Nazar varsa çıkartmaya çalışacağız. Gaz! Ayşom! <laughs> Ne haber? Güzel başladık ama devam biraz sıkıntılı mı oldu ya? Hazır zararımız yokken biraz vites arttırsak mı değerli arkadaşlarım? Diye düşünüyorum, düşünüyorum. Şu aralarda bir şeyler olur mu? Şöyle yapalım. Hazır kar da yok, zarar da yok. Şöyle bir yirmi spin dört tane deneyelim değerli arkadaşlarım. Baktık gördük veriyor. Devamında biraz daha böyle artırabilirim vitesi biliyorsunuz. Amacımız Congo. Congo'su sevmiyorum. <laughs> Kim sever ki? Önerdiğim oynadığım yerlerden bahsettim. Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız değerli dostlarım. <laughs> Getiremedik devamını. Aha! Jackpot. <laughs> Sever misiniz Jackpot Cards? Bayılırım. Bayılırım ama yine meşhur sineğini verdi. Ne yapıyoruz değerli arkadaşlarım? yirmi daha deneyelim bakalım. Gelen giden yok ama. Bir şey eksik bunun ama. Ne eksik bilemiyorum. Nasıl geçiyor günü değerli arkadaşlarım? Like'larınızı bekliyorum. Ana kanalım kapandı. Yakından takip eden değerli arkadaşlar bilirler. Şu an izlediğiniz videoyu yeni kanalımdan izliyor olacaksın değerli arkadaşlarım. Oraya da abone olursanız çok mutlu olurum. Diyorum, şuraya bakın ya. Şu Moni sesi ama dört lira şey sekiz yüz lira diyor. Zalim oğlum.
Siketir. <laughs> Sever misiniz? Bayılırım ama haydi ama. Gelen giden yok. Bir nazar, bir nazar var üzerine değerli arkadaşlarım. Başladığımız gibi değil ya. Başladığımız gibi değil, biraz can sıkıcı olmaya başladı. Şöyle yapıyoruz. Son bir on spin daha deniyoruz. Biraz daha hardlaştıracağım işleri. Biraz daha hardlaştıracağım işleri. Artık şansımıza verir vermez bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Şöyle beş liradan son on spin çeviriyoruz. Ve oyunu değiştirelim. Hatta Burning Hot serisi mi yapsak diye düşünüyorum hala. Aklımda deli sorular, ne yapsak, nasıl yapsak, nasıl bir... Bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Her zaman olduğu gibi heyecan dorukta. İbrahim. Niye cenabetlilik yapıyor? Böyle burayı zararlı bırakmak istemiyorum ama. Bir on daha denesek mi acaba değerli arkadaşlarım? En azından bir kasayı toparlama şansımız olabilir mi sizce diye böyle bir duruyorum, durdum, durdum. Haydi düllük. Yürü desin. Aşkım gaz. Gittik vallahi gittik. Scatter da atmıyor. White'ı da anasının nikahını atıyor. Eee diyorum. Şuraya bakın ya. Bir tur bağlasa şunu. Aha. Aho. Aho. Toparladık kasayı. Bir on daha deneyelim mi değerli arkadaşlarım? Haydi bir on daha deneyelim. Vallahi moralim yerine geldi. Tam gidiyorduk. Bakarsın üstü on bin lira değerli arkadaşlarım. beş bine kadar düşürmüştük zararımızı. Oo, güzel güzel güzel. bin yedi yüz daha buradan kurtardık. Bir yerleştirsek şöyle. Ah şöyle az tadıyla. Ah diyorum. Ah diyorum. Haydi. Haydi ekmek düşmanı. Ha, Scatter da geldi. Spinimiz var. Bir on daha denesek mi değerli arkadaşlarım? Deneyelim bakalım. Güzel, fena değil. iki beş yüzünü kurtardık bile. <laughs> Haydi az durma ayaklanım. Aldık mı vaziyetleri? Yanacak mı buralar değerli arkadaşlarım? Çok komedi yapamıyorum. Çok komedi istiyorum. Ah, ah. Yine sıyırıyor. Şurayı bağlasa tamam, ne dert ne tasa kalacak var ya. Rahat rahat da kovalayabileceğiz değerli arkadaşlarım. Gidiyorduk gidemedik. Yine kaldık burada ve yerleştirdik sonunda. Bebeğim. İşte bu. Hard hard. Al sana odun. Al sana boru. Seç beğen al. <laughs> This is boru. <laughs> Biraz daha devam edelim. Devam devam devam. Ses düştüm değerli arkadaşlarım. Bakarsın başka sıkışan bir şey de olabilir. Sonunda yapıştırdık ya. Vallahi tam gidiyordum, iyi ki gitmemişiz. <laughs> İhtimale nazar çıkartılır. Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var değerli arkadaşlarım. Önerdiğim oynadığım yerlerden bahsettim. Yeni kanalımdan bahsettim. Zaten şu anki videomu orada izliyor olacaksınız. <laughs> Bam bam. What is this komşu? <laughs> It is karpuz, karpuz. Tabak da olabilir. Oh, vallahi rahatladım değerli dostlarım. Ya da <laughs> bir ara kayıyordum. Bir ara kayıyordum böyle kaydırak gibi.
Ee, bir sonraki oyuna gidelim. Ondan sonra günü noktalandırırız değerli arkadaşlarım. Yok mu başka bir şeyler? Tam zamanı aşkım. <laughs> Kırdık mı table'ı? <laughs> Haydi o zaman değerli arkadaşlarım. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım. Burning Hot serisi yapmak biraz daha mantıklı geldi. Çok da vitesi düşmeyelim. yirmi spin burada deneyelim. yirmi spinle diğer tarafta deneyelim. otuz bin liraya gelmiştik. Kasayı toparladık. yirmi bin lira karımız var. Bakarsın devamında gelir, gelebilir. Sıkışan bir şey olabilir. <laughs> Kaydırak olabilir. <laughs> Çok komelli olabilir. Renk renk olabilir. Haydi aşkım. Umarım devam gelir değerli arkadaşlarım. elli beş bin liraya kadar çıktık az önce. Bir de elde avuçta hiçbir şey kalmıyormuş. Öyle de olmasın ya. En azından şöyle kendimizi bir ödüllendirelim. Hakkını da veriyorum değerli arkadaşlarım. Kasanın hakkını vermem lazım. Şöyle bir yerleştirsek biraz daha. Hadi zamanla kaldı. Çok güzel daha önce. Şöyle iki defa işte bir otuz bin yapsak yetecek ya. Yetecek zalimin oğlu. Çok da gözüm yok. Aradığımız burada değil herhalde değerli arkadaşlarım. Bir on daha yapsak mı ya? Bence yapak. Bence yapak. Oh, dört bini kurtardık. Güzel oldu. Bir on daha deneyelim değerli arkadaşlarım burası için. Ondan sonra bir, bir adet daha Burning Hot oyununa giderek günü bitireceğiz. Tamamlamaya çalışıyorum. Şöyle biraz daha üzerine koymaya da çalışıyorum. Biraz daha böyle kaymandan almaya da çalışıyorum. Umarım alırız değerli arkadaşlarım. Tam gaz devam ediyoruz değerli dostlarım. Oh sıyırıyor. Oh. Hard sıyırıyor. Hard. Haydi. Merdiveni getirin. Sulama söndürmek gibi tırmanacağım. Haydi tırmanak artık. Of. Gelmiyor. Yani hiç yoktan iyidir diyelim. Bir on daha deneyelim mi değerli arkadaşlarım? Aha, jackpot. <laughs> Sever misiniz jackpot? Ama koyamayız ki. Kim sevmez. Yine yine sineği de yüz elli lira yalandan gidelim abi. Ya bu şey geçiyor ya. Bu tam bir faşo ya. Tam bir faşo ya. Bir on daha yapıyoruz değerli arkadaşlarım. Biraz daha böyle ah sıyırdı. Biraz daha şöyle hard bir şey arıyorum ama yine günlük kazanca günlük kazanca kaldık gibi duruyor. Gelen giden yok değerli arkadaşlarım. Bir de buradan zarar yazıyormuşuz. Olur mu? Olabilir tabii ki. Bir sonraki oyunda ah, scatter geliyor zannettim. Bir sonraki oyunda bu neymiş? Kaç tane daha çevirdik şöyle değerli arkadaşlarım. Sıkışan bir şey olabilir az önceki oyunda olduğu gibi ama bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım. Biraz aradığımızı bulduk ama devamını getiremediğimiz için şu an karımız on bin liraya kadar düştü. Bakarsın aradığımızı burada buluruz. Bir yerleştiririz şöyle. Böyle günlük de istemiyorum. Biraz tatmin edici bir rakam olsa iyi olurdu değerli arkadaşlarım. Sıyırmaya devam ediyor. Haydi aşkım. <laughs> Penguen yapalım.
Of, gelen giden yok. Buradan zarar yazmak da kötü olacak ama. Şans arttı değerli arkadaşlarım. Deneyeceğiz, böyle bırakamam ya. Şu ayarda bırakamam ya gerçekten. Şu gördüğünüz ekranda şu an bırakamam. Hiç tatmin edici bir rakam olmadı yani. Devamını getirmeye çalıştık. Belki de şöyle altmış, yetmiş, seksen olur. Congo olur. Tatlı olur. Şuraya bakın, yirmi spin boş geçti ya. Zalimin oğlu ya. Tam yirmi spin neredeyse boş geçti ya. Aha. <laughs> Açıldın mı sen? <laughs> Kendine mi geldi? Öttüreceğim mi? Ya da bir günlük ya da bir günlük yazalım mı değerli arkadaşlarım? Bence yazalım. Denedik şansımızı. Birazdan şöyle sekiz bin lira civarında günlük bir kazanç. Dönüşümüz de güzel oldu. Size de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapışım tıraş içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Navu navu, congo congo diyerekten hoşçakalın.